üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz? Meryem ayağından topu almaya çalışacak çekiyoruz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Ponçik'i göstereyim mi?
He?
Ponçik'i göstereyim mi?
Göster.
Ponçik burada işte.
Evet.
Ponçik arıyoruz.
Arkadaşlar.
Eğer Ponçik güzelse video beğenin. Ee, Ali'ninki daha güzelse abone olun.
Evet. Arkadaşlar şimdi Meryem benden topu almaya başlayacak.
Ama ama çok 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 olmanız gerek.
Arkadaşlar başladık şimdi.
Hepsinden biraz.
Arkadaşlar Meryem benden topu.
Oo.
Arkadaşlar mükemmel müdahale. Meryem benden topu almaya çalışacak. Çok iyi çalım. Şık bir çalım. Of oy. Hocam sakatlandım hocam. Arkadaşlar maç devam eder. Maç devam eder. Maç devam eder. Arkadaşlar maç devam eder. Allah. Baskı yaptı Meryem. Al. Oh. Çalımı kes.
Alırım lan.
Hadi al.
Oğlum biz şakalaşıyoruz.
Merhaba hadi gel.
Ya. Ustacım kızıyorum ya yarım saattir ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar düştü.
Oğlum.
Arkadaşlar maç devam eder. Oo. Arkadaşlar ben sen dur, ben topu alacağım. Arkadaşlar aldım topu. Merhaba hadi gel. Gel.
Çok böyle bir yere bastırırsam acıyor arkadaşlar. Var. Niye biz tek oynuyoruz acaba arkadaşlar? Çünkü
Çünkü anneme göstermek istemiyorum, babamı da. Hadi Meryem gel. Ah, müthiş. Geldi, başladı.
oyunu
Of. Arkadaşlar bacak arasını gördünüz mü?
dur biraz
Of, çalımı kes. Of. Merhaba hadi gel.
dur arkadaşlar şey çıktı.
Al. Evet, o çıktı.
Ben hemen üstümü değiştirdim.
Arkadaşlar videomuza mola verdik. Arkadaşlar videomuza Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz şimdi. Meryem benden yine topu almaya çalışacak.
Oğlum. Lan kızarım bak saçım sana.
Hadi gel.
Kızıyorum yarım saattir evdeyken.
Of. Of of of. Bacak aralarını kes.
Ah.
Gel. Of. Bacak arasını kes. Of of. Of, bacak arasını kes. Of of. Of of of. Arkadaşlar müthiş ötesi bir bacak arası.
Arkadaşlar Meryem bana baskı yapıyor. Hadi gel. Of. Şık bir çalı. Davinson Sanchez. Arkadaşlar ikili mücadele. Of. Şık bir bacak arası.
Oğlum sakatlandım.
Arkadaşlar beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Meryem hadi gel.
Sakatlandım. Paçık Unutmayın.
Beğenmeyi, unu, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Be beğeni ve evet beğeni ve bildirimleri açmayı da unutmayın.
Hiçbir şey unutmayın yani.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.
Hadi.